Merhaba arkadaşlar. Bugün kaçıncı vlog çektiğimi... Bugün kaçıncı vlog çekiyorum? Sanırım 5. ya da 6. Sanki 100 tane vlog çektim ya hepsini. Aklımda tutmam zormuş gibi. Ankara'da skatepark'tayız. Çay yolunda. Aa, burada bir yakışıklı var.
Burada birini bulduk.
<laughs> Doruk Tokyöz. Ve diğer yakışıklımız <laughs> Doğukan Sunar.
Merhaba. Doğukan.
Yes. Hop. Bugün böyle skatepark'ta street falan takılacağız. Çıkacağız, gezeceğiz birazcık. Onları çekeceğiz. Aslında böyle bir video çekmeyecektim ama şu an çekmek istediğim için çekiyorum. Tek sebebi. Evet, şimdi kombolarımızı yapıştırabiliriz. Anlaştığımız gibi arkadaşlar, hadi.
Evet arkadaşlar. Frisbee oynuyorlar.
Evet.
Skateparkın ortasında engelli olun.
Sen 540 at, sen de 360 bar spin, hadi.
Kağıtla başlayalım.
Hadi hadi. <laughs> Beni üzmeyin çocuklar. <laughs> Oo, çok ekstra.
Evet, motorcu da şimdi 80 yapacağım.
Evet. Mükemmel bir 180. Şimdi Doğukan'ı arıyoruz. Doğukan! Mükemmel bir atlayış. Sıra sende mi?
Yoruldum lan.
Yorulursun.
Hadi baksa çıkayım.
Hadi çık. Hadi baksa bir bunny at.
Baksa şimdi.
4 metre yüksekliğindeki baksa bunny yapacak. Olsun, güzel. Oo. <laughs> Yine rampa atlarken seni çek. Arkadaşlar bu da Kaan. Kaskını takıyor. Akıllı bir çocuk. Hadi rampadan atla. Ama beni bekle. Öyle atla. Bugün kameraman olmaya karar verdim. Bugün görevim kameraman olmak. Ne? Hadi. Arkadaşlar videonun bu kadar titrememesinin sebebi gimbal'la çekiyor olmam. Yani gimbal'ın ayrıca fotoğrafını gösteririm size. Oba. Ya mesela şu an koşuyorum ama çok sallanmıyor değil mi? İşte bunun sebebi gimbal. Yani ben mükemmel çektiğim için değil yani.
Çok saçma bir şey oldu. Hadi atlayalım. Atlayalım. Ha, hadi atlayalım.
Hadi katıl bize.
Şunu manevra bak bakayım böyle yapacağız. Yere indim lan.
O havada gördüm ben seni.
Yamuk indi rampaya. Aşağı çıktı.
Oğlum ben şöyle düştüm lan şu yere.
Bir dakika. Bir şey soracağım.
Tamam söyle.
Anladığım kadarıyla abi rampada yaptığımız pump şey değil değil mi? Böyle öküz gibi değil de daha böyle smooth gibi değil mi abi?
Zaten öküz gibi çekersen hayır abi diyorsun.
Bir anda mı patlıyorsunuz abi?
Hayır. Şöyle uzuyorsun. Kısalıp şöyle uzuyorsun.
Uzuyorsun değil mi yavaş yavaş?
Hayır.
Ha tamam.
Aşağıdan yukarı doğru.
Tamam işte smooth.
Aynen daha sonra. Çok güneşten göremiyorum hiçbir şey. Hadi gidiyorsun.
Hadi 180 tabletop. Çak. Vur. Başım döndü. <laughs>